Volkswagen Caravelle aracımıza Android multimedya uygulaması yaptık. Geri görüş kamerasını plakanın hemen üzerine, bagaj el tutmanın üstüne adapte ettik. Geniş açı kameradır. Araçtan kerteriz almak için bize bir görsel veriyor. Şu an demo video oynuyor. Bir geri vitesine takayım. Android'in en son sürümü, bakın plakalıkları gösteriyor bize. Gayet güzel. Cihaz en son sürüm Android. Radyonun görseli böyle bu şekilde. Yine çoklu tuşlardan bu şekilde her şeyi gösterebiliyor. Kaloriferle ilgili de bağlantısını CAN bus'tan okuyabiliyor. Direksiyon kumandası, her şey gayet güzel çalışıyor. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Cihazın tekrar görselini alayım. Android'in en son sürümü. Evet. Güle güle kullansınlar. İş yerimizde bu uygulamaların montajda satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.